Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ülkemiz büyük bir sağlık problemiyle karşı karşıya. Hazar ailesi olarak eğitimimizi online bir şekilde devam edeceğiz. Biliyorum çok özlediniz coğrafyayı, hemen o yüzden kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi biz sizle en son göçler konusunda kalmıştık. Bir insanın göç etmesi için ne gibi faktörler etkili oluyor? Neden yer değişikliği oluyor? Bunlara bakacağız. İlk önce göçün tanımıyla başlayalım. Göç sosyolojik ve kitlesel bir yer değişikliği hareketi arkadaşlar. İnsanların bulundukları yerlerden başka alanlara doğru hareket etmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Göç ismini veriyoruz. Şimdi insanlar neden göç eder? Göçün temel sebepleri bakıldığı zaman doğal, ekonomik, sosyal ve siyasal sebepler. Şimdi hemen teker teker bakalım. Doğal faktörler dediğim zaman insanların kuraklıktan, depremden, volkanik olaydan, selden, heyelandan, erozyondan dolayı yer değişikliği yapmasına biz ne diyoruz? Doğal unsurlar diyoruz arkadaşlar. Mesela bizim bunu yaşadık, kuraklıktan dolayı ne yaptık? Orta Asya'dan göç etmek durumunda kaldık. Yine deprem konusu da aynı şekilde. Şimdi göçe neden olan ekonomik nedenler, günümüzdeki göçün en temel sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar ekonomik sebepler. İnsanların daha iyi yaşam kalitesini sağlayabilmek için daha verimli tarım alanlarına, sanayi bölgelerine doğru yapmış oldukları harekete biz ne diyoruz? Ekonomik sebepli göçler diyoruz arkadaşlar. Ticaret alanlarının gelişmesi, turizm alanlarının çeşitlenmesi, gelir dağılımının farklı olmasından dolayı gelişmemiş kısımdan gelişmiş kısma doğru bir hareket meydana geliyor. Şimdi sosyal etkilere bakacak olursak ben daha iyi bir eğitim almak için, daha iyi bir sağlık hizmeti almak için ne yapıyorum? Yer değişikliğinde bulunuyorum. Gelenek ve göreneklerinin uymadığı, bulunduğum alandan ne yapıyor beni? İtici bir göç meydana getiriyor. Kültür, güvenlik, hızlı nüfus artışı insanların yer değişikliğine sebep oluyor. Sosyal etkiler arasında. Yine kan davalarını da sosyal etkinin arasına alabiliriz arkadaşlar. Şimdi göçe neden olan siyasi etkilere baktığımız zaman savaşlar, mübadele, mülteci göçleri, etnik dini baskılar, ihtilal gibi siyasi sorunlardan dolayı olan değişiklikleri biz ne diyoruz arkadaşlar? Siyasi etkiler diyoruz. Şimdi burada mülteciyi bir açıklayalım. Aslında bunu en iyi örnek siyasi mülteci göçler. Mülteci kelimesi neydi arkadaşlar? Kendi bulunduğu yerde baskıya, zulüme uğrayan kişilerin başka devletlere sığınmasına biz mülteci diyorduk. Bunu da 10 yıldır ülkemiz Suriyelileri ülkemize almakla bu göçe iyi bir örnek oluyor. Tabii ki çok zor bir durum. Allah kimseyi bu konuma düşürmesin. Şimdi yapıldığı yere göre göçlere bakacak olursak, mekana göre incelersek iç göçler ve dış göçler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. İç göç kendi ülkesi içinde nüfus değişikliğini biz iç göç diyoruz.
Dış göç ise ülkeler arasında yapılan nüfus değişiklikleri. Şimdi arkadaşlar iç göçü bir yorumlayalım. Buradan soru gelme ihtimali yüksek. İç göç bölgesel farklılıkların olduğu genellikle gelişmemiş ülkelerdeki yapılan yer değişiklikleridir. İç göç ülke nüfusunu etkilemez. Şöyle düşünün, ben Çanakkale'den kalktım, Bursa'ya geldim, yerleştim, ülkenin nüfusunu etkilemiyorum. Tabii ki illerin nüfusunu etkiliyorum ama genel ülke nüfusunu etkilemiyorum. Buna lütfen dikkat edelim. Yine iç göçün olduğu yerlerde iç ticaret fazladır arkadaşlar. Çünkü bölgesel farklılıklar, yetişen ürünler farklı. Ne yapıyoruz? İç göçü hızlandırıyoruz. Yine bir problem olarak nüfusun geliştiği alanlara yatırım fazlayken nüfusun az olduğu yerlerde ise yatırım daha azdır. Bu da ne yapıyor? Yine kalkınmayı etkiliyor mu gençler? Tabii ki etkiliyor. Şimdi burayı anlatıp geçelim. Günümüzde bir sürü göç olayı yaşadık. Bu hikayelere teker teker bakalım. Türklerin Orta Asya'dan göçü. Bu göçün temel sebebi arkadaşlar iklimdeki değişiklikler. Kuraklıkların artması otlak alanları azalttı. Otlak alanların azalması hayvan hastalıklarına sebep oldu. O dönemde insanlar ve hayvanlar bir arada yaşadığı için hastalıklar insanlara da geçti ve ne yaptı? İnsanları göçe doğru yöneltti. Şurada dikkat etmemiz gereken bir unsur var. Orta Asya dediğim zaman benim aklıma neresi gelmesi gerekiyor? Batıda Hazar Gölü, güneyde Hindistan, kuzeyde Sibirya, doğuda ise Çin aklıma gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi nüfusun yoğunluğu ne yaptı? Beni göçe itti. Burada otlak alanlarım daraldı. Ben para kazanamadım, ekonomik sıkıntıya düştüm ve harekete başladık arkadaşlar. Şimdi yine diğer bir sorudan şöyle karşımıza çıkıyor. Harita veriliyor. Aşağıdaki yerlerden hangisinde Türklerin izlerine rastlanmaz gibi sorulara dikkat ediyoruz. Bulunduğumuz Orta Asya kısmından biz Sibirya'ya, batıya doğru, işte Arabistan Yarımadası'na doğru, Hindistan'a doğru göç ettik. Ama bir Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya kıyılarına göç etmedik arkadaşlar. Orada Türklerin ayak izlerine rastlayamayız. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi kavimler göçüne bakalım. Kavimler göçü dediğimiz zaman en büyük kitlesel hareketlerden bir tanesi de kavimler göçü. Burada ne yaptık? Türkler Orta Asya'dan batıya doğru göç etti. Batıya doğru göç ettiğimiz zaman oradaki kavimler de daha ileriye doğru gitmeye başladı ve Fransa, Almanya gibi topluluklar ortaya çıktı. Yine hepsinin temel sebebi yeni yerler bulmak, keşfetmek, yer değişikliğine sebep oldu. Şimdi arkadaşlar bir göç konusu çok kolay geliyor ama çok da basit bir süreç değil. Sonuçta kavimler göçünden sonra yeni ırklar ortaya çıkmaya başladı. Avrupa'da yeni siyasal altyapılar oluştu. Roma İmparatorluğu bu dönemde ikiye ayrıldı. Bir devir kapanıp bir devir açılıyor arkadaşlar. Kolay değil. İlk çağ bitti, orta çağ başladı bu dönemde. Ve Avrupa'nın etnik yapısı oluşmaya başladı kavimler göçüyle birlikte.
Diğer bir göç, yeni dünya göçleri. Şimdi biz burada neden yeni dünya diyoruz? Çünkü bu dönemde arkadaşlar sadece insanlar Afrika, Avrupa, Asya'yı biliyordu. O yüzden İspanyol ve Portekizler coğrafi keşiflerden sonra pusulanın da desteğiyle birlikte ne yaptılar? Kuzey Amerika'yı, Güney Amerika'yı, Avustralya'yı keşfetmeye başladılar. Baktığımız zaman Kuzey Amerika'da İngiltere, Fransa, Güney'de Portekizler, İspanyollar oldukça yaygındır arkadaşlar. Şimdi Amerika'da yapılan göçlerin nedenlerinin temel sebebi ben maceraya atılmak istiyorum, yeni yerler keşfetmek istiyorum, Avrupa'nın baskıcı dini ve özgür bir şekilde yaşayamıyorum, ne yapıyorum? Yeni alanlara yönelmeye başlıyorum. Temel sebepler içerisinde bunlar yer alıyor. Mübadele göçüne geldiğimiz zaman arkadaşlar, mübadele ülkeler arasında anlaşmalara bağlı olarak yer değişikliği yapılmasıdır. Nasıl oluyor? Biz bunu yaptık mı? En yakın tarihte Lozan Antlaşması ile birlikte Yunanistan'da bulunan Türklerle Türkiye'de bulunan Rumlar karşılıklı olarak yer değiştirdi. Biz buna ne göçü diyoruz? Mübadele göçü diyoruz arkadaşlar. Biz bunu Bulgaristan'la da yaşadık. Şimdi diğer göç türümüz beyin göçleri. Beyin göçlerinin genellikle gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru olmakta. Temel sebebi ne? İyi eğitim almış insanlar istihdam alanı bulamadığı için bulunduğu ülkede başka iyi koşullardaki alanlara doğru göç etmeye başlıyor. Bunun en büyük örneğini ülkemizde yaşayan Aziz Sancar'ı verebiliriz arkadaşlar. Peki neresi beyin göçü alıyor? Tabii ki gelişmiş ülkeler. ABD, Kanada, Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti, yani Avrupa ülkeleri bunlar gelişmiş kısımda olduğu için gelişmemiş ülkelerden buraya doğru hareketlenmeler başlıyor. En çok veren kısım, göç veren kısım da arkadaşlar gelişmemiş kısımda. İşçi göçlerine bakacak olursak, ekonomik sebepten dolayı yapılan göçleri kapsıyor yine. İşçi göçünün en güzel örneğini şöyle verebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa büyük sıkıntılara girdi ve dışarıdan insan gelmek zorunda kaldı çalışmak için. Biz de bu harekete katıldık. Özellikle 1960'lı 70'li yıllar arasında ülkemizden bir sürü işçi Almanya'ya çalışmak için gitmek zorunda kaldılar arkadaşlar. Yine temel sıkıntı ekonomik problemler. Diğer bir göç türümüz doğal afetlerle oluşan göçler. Doğada meydana gelen olaylardan dolayı insanlar ne yapıyor? Yer değiştirmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Şimdi burada volkanlar, depremler, kuraklıklar demiştik, meydana geliyor. Örnek verelim hemen. Haiti'de meydana gelen 2010 yılındaki deprem oradaki insanları ne yaptı? Dominik'e doğru yöneltmek zorunda kaldı. Yine bizim ülkemizde de yaşandı. Van depremi, 99 depreminde insanlar yaşadığı travmalardan dolayı ne yaptılar? Ülke içerisinde yer değiştirmek zorunda kaldılar arkadaşlar. Allah tekrar bu durumları yaşatmasın. Konumuzun sonuna geldik. Lütfen tekrarlarımızı yapalım, konu tekrarlarımızı, testlerimizi çözelim, haritalarımızı tekrar edelim unutmamak için. Sağlıkla kalın, evde kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.